Sesli video çekeceğiz. Yanımda Özgür var.
Merhaba. Evet arkadaşlar, benim kanalı biliyorsunuz. Oyun manyağı. Hatta ben de Faruk'la video çekmeyi daha yeni başladım.
İlk defa tanıttım.
Artık ben videoyu Faruk'la ya da Berke'yle çekeceğim. Faruk, evimizi devam ettirelim mi?
Devam ettirek aynen. Gel odun topla.
Tamam. Var zaten altı şey.
Var mı? Neyse ben odun toplayayım. Sen burada kal.
Kum yok, kum toplayayım, evet.
Kum topla. Ha, cam için değil mi?
Evet.
Sesim bebek sesi olabilir arkadaşlar. Ama yine de ne yapalım? Bu iş öyle dediğiniz gibi değil yani.
Yanımdaki Faruk 12 yaşında. Benle eşit hatta.
Odun.
Faruk, geliyorum yanına.
Yanlışlıkla küfür ettim arkadaşlar. Pardon.
Ben de küfür ettim de ettiysem de özür dilerim yani. Faruk neredesin?
Ay ne var ya. Özgür ben şu an şey topluyorum. Odun.
Neredesin?
Bekle bilmiyorum yerimi. Ha biliyorum dur. Geliyorum.
Beni görüyor musun?
Olduğun yerde kal. Geliyorum sana doğru. Biliyorum buradasın.
Ha buradan, tamam. Faruk gel.
Bir GG savaştık yapalım mı lan?
Yapmayalım.
Hadi bir kere. Lan dur basmıyor.
Benle kapışmaya çalışıyor.
Oğlum basmıyor ki benimki.
Benimki basıyor mu sanıyorsun? Öyle de. GG.
Tavuk.
Tavuğum geldi.
Tavuk.
Odun var mıydı?
Vardı. 4 tane.
Nerede? Nerede lan?
4 tane aldım.
Ha burada. Burada.
Alma onu. Gel GG.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben PvP oluyorum.
Eskiden PvP bendim en iyi. Sonra Berke oldu. Sonra ben baya baya bıraktım ama 12.1'i ve 13.1'i ben buldum.
Sonra ben oldum. Faruk, ben camları koyuyorum.
Mahallede ilk yani. Camları mı?
Aha.
Nerede lan ev?
Burada ya.
Aa ne işim böyle? Geldim.
Bir canım kaldı. Camım kaldı. İyi camdaki çocuk. Ne haber kanka?
İyidir valla. Lan vurma vurma.
<laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben oyun manyağında söylemiştim hatta sizlere. Video çekeceğim online dedim. Çektim işte. Sözümü tutuyorum. Ne oluyor oğlum? Döverim abi. Ha? Ha? Abi tamam abi bak sinirlendiriyorsun beni. Abi
Tamam tamam. Gel. Vurmayacaksın değil mi lan?
vurmayacağım abi, özür dilerim. Ölüyordum az kalsın. Canım az.
İşte ben de PP unutmuşum.
Canım
Vallahi ne zamandır böyle oynamıyoruz. Bayağı.
oldu arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bir daha çekeceğim sade survival online, kimde bilmiyorum da. Ver lan camları.
Bekle lan, yapıyoruz.
Seni öldüreyim mi?
Bekle lan, can var, can can.
Ama vuramadım.
Bekle, vurma. Ana Allah belanı versin.
Yap lan cam. İnce cam yap. İnce cam yap oğlum.
Oğlum yanlışlıkla senin yüzünden koydum ya oraya bir dakika.
Kim alıyor ilk önce? Ben aldım. Ver lan camları. Versene oğlum.
Bekle lan, ince cam yapacağız.
Yap. Çok da şeyimde amına. 6 tane var mı sende oğlum?
5 tane var. Ha, 6 tane var. Sen mi attın lan?
Sen aldın ya.
16 tane cam.
Yok biter mi lan? Ha bitti tamam. Geri kalan camları chest'e koydum.
Bitti.
Tamamdır. Koy lan chest'e.
Gel yemek falan koyalım.
Sen tavuk öldür kanka.
Şey açalım ya. Oğlum zorlu açalım mı? Açalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, zorluğu kapatmıştım ben. Ay ikimizin adı Steve.
Aynen.
Niye böyle oldu oyun oynarken Steve oldu amına koyayım. Özür dilerim.
Ben bir çıkıp geliyorum.
Tamam. Niye?
Değiştireceğim.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Beni belki tanırsınız. Değiştirince belki tanırsınız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle videoyu durduracağım şimdi.
Ama ben de bu Alex. Alex'e başlat.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Neredesin lan?
Gördüğünüz gibi Faruk.
Evin içinde çiçek mi diktin? Allah seni versin.
Yo, kendi vardı.
Al. Çiçek. Seni öldürdüğüm için affediyorum. Affet.
Sen...
Kimsin oğlum bana bulaş? Abi bak. Artık sen kim? Abi öleceğim tamam. Ya abi ya.
Neyse tamam. Pardon abi. Sorry. Bu kışlık kaçar.
Kaçmak gibi bir şey yapmayacağım. <laughs> Salak ya. Elmam çalmış şerefsiz.
Allah belanı versin.
Niye öldün?
Skeleton. İskelet.
Za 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 za.
Sikiyor. 40 tane odun. Mal 40 tane odun gitti.
Yo aldım.
Skeleton. Aman tövbe tövbe.
Bana vuramadı.
Lan.
Aa. Attı ama vuramadı.
Allah belanı versin. Evin üstünde zombi var.
Ana! Gördüm. Kanka kapattım. Ne vuruyor?
Ha sen skeleton sandın. Gel ya.
İçinde bile vardı ya.
Çabuk bir şey yapmak lazım.
Ya bana ne? Ben yapacağım.
Gelme.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim.
Odun var mı lan sende odun?
Bu videonun sonuna gelelim mi?
Yok ya.
Gelelim mi?
Gelme.
Niye? Niye? Bir dakika oldu. Ha?
Yok mu bekle.
Sonuna gelelim mi?
Yok ya. Bir şey yapalım meşale. Bir de şey yapalım. Şu domuzdan
Hı? Evet arkadaşlar, size bir şey var. Survival videosuz olmayacak. Belki olacak, bilmiyorum.
Oğlum beyaz mı lan? Hep beyaz var lan.
Yok, siyah var ama sen görmüyorsun.
Nerede? Bir tane yapılmamış, işlenmemiş siyah odun versene.
Everybody come on. İşlenmemiş. Öbür odada var. Baş.
Allah.
Suya mı düştü? Yanıma gel kanka.
Bir tanesini versene, atsana. O işlenmemiş odunları.
İki tane atıyorum.
Ana benim şarj düşüyor 6.
Hı?
6.
Tamam. Biraz sonra videoyu bitiririz. Kanka bekle, azıcık daha vereyim.
Bekle ya, 2 tane yeter.
Tamam. Geliyorum. 3 tane daha var. Senden ilk önce gideceğim. Ben.
Heh gideceğim.
Çünkü sen önden başladın. Hazır hazır.
Meşale nasıl yapılıyordu lan?
Çubuk var mı?
Allah yanlışlıkla çıktı.
Çubuk var mı? Çubuk ver.
Var lan, bekle bekle.
Gerek yok. Yanıyor.
Hı.
Evet arkadaşlar, ben altları falan sade survival'da video çekerken yapmayacağım. Yani anladınız, kreatife falan geçmeyeceğim. Sizin için yapıyorum. Sen ne mi aldın lan? Benim şeylerimi almış. Tamam, 4 tane. Kaç tane var sende?
6.
Bende 4. Koy chest'e kanka.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim mi Utku?
Aynen, sonuna geldik ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen, like ve yorum atmayı unutmayın.
Abone de olun evet arkadaşlar. Duydunuz, abone olun. Faruk vurma bak, seni cicileştirmen öldürürüm. Evet arkadaşlar, görüşürüz.